Merhaba arkadaşlar. Bugün bana dedemin ve İlayda ablanın verdiği açılımı yapıyorum. İlk İlayda ablamınkini beğendiğim için onu açacağım. Şuraya koyuyorum. Şöyle benim kamera kameramanım yok. Bir bakın şöyle. Tamam, şimdi bir dakika bekleyin. Güzel bir şekilde açıyorum. Kutuyu saklamayacağım. <laughs> Özür dilerim İlayda abla. <laughs> Çok güzel bir şey bence. Uuu, kutu içinden bir kutu daha. Aa, aa, Spider-Man şeyi. Bunu verdi ablam bana. Hadi bakalım, deneyelim. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Dur, açıyorum. <laughs> Açıyorum. İnşallah açabilirim. Salim. Sağ salim. Efendim. Dur. Evet. Ma- Michael mıydı bunun adı? Michael şeysinden çıktı. Ve pofuduk. Şöyle çok garip bir şey. <laughs> Spider-Man evreninden. Aşırı beyni var. <laughs> İkinci hediyeme geçiyorum. İçinden bir şey bekleniyor. Bir dakika bekletiyorum. İçinden Lego beklemiyorum. Ama güzel bir şey bekliyorum.
Anlamıyorum.
Hediye açılımı yapıyorum.
Ne?
Oo, bir tane şeyimiz çıktı.
Anneciğim ekranı çevirsene.
Ekran çevirdik zaten.
Dışa çevir. İçe çevirmiyor mu?
Yok, çevriliyor da. Bir tane sanal bebek.
Sanal bebek. Hı.
Bununla ilgili bir video yapacağım.
Hı.
Çünkü bir sürü YouTuber bununla ilgili video yaptı.
Evet.
Şu küçük sanal bebeğimiz köşede kalsın. Bu da bir ağaç yapıyorsun herhalde. Bu ağacı da yaparken video çekeceğim. Bu iki şey başka videoların konusu.
Markası da bu.
Bunda ne çıktı?
Şşş. Onda da Spider-Man şeyi çıktı bak, çok tatlı.
Oo. Tamam, şimdi onu aç.
Şimdi sonuncumuzu açıyoruz.
Dayının aldığı. Ayhan dayınla yengen aldı onu.
Dayımın aldı.
Gökmen, Ayhan dayı.
Bunu sen almıştın değil mi şu ikisini?
Ee, o ikisini ablanla beraber seçtik ama yine İlayda ablanla.
Oo, bu da bir tane Star Wars mu bu?
Galiba Star Wars.
Orijinal değil ama bu da Star Wars şeysi. Legosu. Bu da diğer hediyelerim herhalde. Kocaman bir Haribo'muz var.
Hı hı. Hem de ayıcık, ayıcık şeklinde.
Bu kadar. Evet.
O kadar.
Bir tane daha var.
Yok bir tane daha.